Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok farklı bir video konseptiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile Lite bilgisayara nasıl indirilir sorusunun e, karşılığını bu videoda veriyorum arkadaşlar ve sizler de doğru yerdesiniz bugün. Şimdi arkadaşlar bu videoda göstereceğim iki tane program var. Bir tanesi ve bir tanesi, iki tane işte öyle var yani, bilginiz olsun. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Neden? Çünkü hemen e, gördüğünüz gibi hemen hemen bir altı bin abone, çok çok az bir sayıda rakam kalmış arkadaşlar. Abone olursanız çok kısa bir şekilde altı bin ve ardından da yedi bin, sekiz bin, dokuz bin derken de on bin abone olmuş oluyoruz arkadaşlar. Onun için şu şekilde abonenizi olup yanında çıkan zilcik butonuna tümünü işaretlerseniz çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar P U B G Mobile Lite bildiğiniz üzere telefondan oynanan bir oyun. Bu bir oyun bilgisayardan oynanmıyor. Neden oynanmıyor arkadaşlar? Çünkü P U B G Mobile gibi bir destekleyen e, emülatör yok. P U B G Mobile'nin nasıl bir GameLoop, e, GameLoop gibi bir emülatörü varsa bunun ne yazık ki öyle bir emülatörü e, yok. Onun için arkadaşlar e, kasma ister istemez olacak bütün bilgisayarlarda, e, bilginiz olsun. Ama ben iki tane programı gösterme amacım, birisi kasıyorsa diğeri az kasacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. İsterseniz bir ikinci e, ve bir ve ikinci e, programlarımızı sizlere gösterip en sonunda da bir oyun içine girelim arkadaşlar. İlk programımızı şöyle Google'dan yeni bir sekme açıyorsunuz. Ben zaten bunları açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlki şu şekilde arkadaşlar. L D yazıyorsunuz, yanına da player yazıyorsunuz ve e, ilk çıkan arama kısmından tıklıyorsunuz. Şu şekilde L D Player Android Emulator kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından bu siteye girdikten sonra e, hemen girsin. Şu anda videoyu kaydını laptop üzerinden yapıyorum. Ne yazık ki bilgisayardan yapmıyorum. Onun için birazcık yavaş bilgisayar, bilginiz olsun. Şurada bir İngilizce yazıyor. Hemen bunu e, Türkçe'ye yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan Türkçemizi yapıyoruz. Ve bunu şu kısmı kapatabiliriz. Yaptıktan sonra şu kısma tıklıyoruz arkadaşlar ve bastıktan sonra hemen altta bir indirme butonu çıkacak. İndirdikten sonra uygulamamızı kuruyoruz arkadaşlar. Ve kurduktan sonra da programımıza girişimizi şu şekilde yapalım ben. Programa girdiğimiz zaman şu şekilde bir e, ekran çıkacak arkadaşlar. Ve ekranda e, hemen şu Search Games kısmına tıklayıp buradan bir P U B G Mobile Lite yazacaksınız arkadaşlar. Hemen tıklayıp P U B G Mobile Lite yazacaksınız. Fakat ben yazıp şu anda indirmeye verdim arkadaşlar. Gördüğümüz gibi indiriyor. İndirsin. İndirdikten sonra da tekrardan devam edelim isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar P U B G Mobile Lite indirene kadar sizlerden küçük bir duyuruda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Ee, tekrardan dediğim gibi kanalımız şöyle hemen hemen on bin abone doğru ulaşıyor arkadaşlar. Halen daha abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ee, yanındaki zilciklerin hepsini açarsanız mutlu olurum şimdiden. Ayrıca arkadaşlar kanalıma girdiğimiz zaman, kanalıma girdiğiniz zaman, kanalımı ziyaret ettiğiniz zaman kanalımda P U B G Mobile Lite'ları e, birazcık eski zamanlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Winner Pass falan, ağır silah modu sezon on iki Winner Pass'ta, işte ne bileyim e, altta dediğimiz zaman Karakin, Miramar gibisinden çok bir Daha çok e, şöyle gördüğünüz gibi Winner Pass var. Reklam izle, B C kazan aktifleştirme gibisinden en çok fişek çıkan yerler falan var. E, ve ben e, P U B G Mobile Lite'ı bıraktığım için arkadaşlar şu anda mobilden devam ediyorum. Eğer aranızda mobil oynayanlar varsa beni takip ederse ve abone olursa çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Mobile Lite'dan da beni sevenler varsa arkadaşlar, e, tabi Mobile Lite oynayanlar eğer mobil izlemiyorsa abone olup olmamak onlara size kalmış yani. Eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz yani, şimdiden bilginiz olsun arkadaşlar. Uygulamamızı indiriyor mu? yüzde yüz olmuş, hemen hemen indiriyor şimdi. Arkadaşlar şu anda gördüğümüz gibi P U B G Mobile Lite'ı indirimi başarılı bir şekilde yaptık. Aç ve kaldır butonu geldi arkadaşlar. Sizlerde de yükledikten sonra buradan direkt aç demeden önce arkadaşlar sabırsız olmayın yani, hemen şöyle şuraları kapatalım arkadaşlar. Direkt ee, şey kısmına gelsin, şöyle home kısmına gelsin, ev kısmına gelsin yani arkadaşlar. Evet, buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar gördüğümüz gibi P U B G Mobile Lite kısmı açılıyor. Buradan arkadaşlar e, kendiniz oyuna kendiniz buradan iki çift tıklayarak giriyorsunuz arkadaşlar ve oyun girişini yapıyor. Girdikten sonra arkadaşlar size bir e, klavye ayarları gösterecek. Diyor ki eğer mesela diyor ki şurada bir bir yazıyor, burada iki yazıyor, burada V yazıyor, burada boşluk, burada falan filan, salladım ben tamamen. Diyor ki bu böyle böyle kalsın mı? Kalsın diyorsanız devam ediyorsunuz. Kalmasın diyorsanız arkadaşlar mesela burada bir yazıyor ya, tıklıyorsunuz üstüne iki yazıyorsunuz arkadaşlar, değiştirebiliyorsunuz. Klavye ayarlarınızı aynı şekilde kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Birinci uygulamamız arkadaşlar bu şekildeydi. Ee, F on bir yaparak da küçültebiliyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun. Birinci uygulama bu şekildeydi. İsterseniz bir ikinci uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Bir ikinci uygulamamız ise yine aynı şekilde bir e, şey yazıyoruz. Yeni sekme açıyoruz ve arama kısmına da Memu Emülatör yazıyoruz arkadaşlar. Emülatör yazıyoruz. E, bunu çoğu kişi tavsiye ediyor. E, en iyilerinden birisi bu arkadaşlar. Bir ikincisi de az önce gösterdiğim L D Player'dı arkadaşlar. Buraya yaptıktan sonra aynı şekilde Memu Player'e giriyoruz. İndir kısmına en son versiyonuna tıklıyoruz ve indirimimizi başarılı bir şekilde yapıyoruz. İndirdikten sonra programı kuruyoruz arkadaşlar. Kurduktan sonra ne yapıyoruz? Hemen onu da sizlere göstereyim. Şuraları bir kapatalım abi. Ee, Memu'ya şöyle gördüğünüz gibi geliyorsunuz. Sizde bu yok, bu yok, bu, e, bunlar vardır ama bu ikisi yoktur. Şu SnapTube ve P U B G Mobile Lite. Arkadaşlar hemen sizler de buradan Play Store'a giriyorsunuz ve girip P U B G Mobile Lite yazıyorsunuz ve indiriminizi hızlı bir şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaptıktan sonra hemen e, zaten P U B G Mobile Lite buraya direkt düşüyor arkadaşlar. Ya şuraya ya herhangi bir yere düşüyor, bilginiz olsun. E, girdikten, yükledikten sonra hemen P U B G Mobile Lite'ımıza çift tıklayarak girişimizi rahat bir şekilde yapalım arkadaşlar. Ekranını şuradan hemen şuradan büyütüyoruz. Tıklıyoruz ve büyüyor ekranımız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Küçültmek için de aynı şekilde F on bir yapıyoruz arkadaşlar. Laptopta olanlarda F N F on bir yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İsterseniz oyuna girdiği zaman devam edelim.
Evet arkadaşlar, P U B G Mobile Lite'ımıza bu şekilde girişimizi gerçekleştiriyoruz. Girişimizi gerçekleştirdikten sonra eğer Play Store'dan oyunumuzu oynuyorsanız Play Store'dan, Facebook'tan oynuyorsanız Facebook'tan, More'den ya da Guest, e, misafir giriyorsanız da misafir girişinden yapabilirsiniz. Biz, benim hesabım Play Games olduğu için Play Games'ten direkt hesabımı girişini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Sizinkisi hangisi ise onu yapabilirsiniz. Ee, ayrıca şunu da göstereyim. En son versiyon gördüğünüz gibi. Arkadaşlar güncelleme geldiği zaman zaten otomatikman kendiniz, e, hem güncelliyorsunuz ya da ne bileyim, e, Play Store'a girip kendiniz güncelleştirebiliyorsunuz. Şimdiden onu da söylemiş olayım yani. Play oyunlara bağlanıyor dedi ve girişimizi gerçekleştiriyor muyuz? Bakalım girecek mi girmeyecek mi? Akılda deli gibi sorular. Girebilir mi girmez mi? Ee, şimdi dediğim gibi laptopta olduğum için arkadaşlar yavaş, hani bilgisayarda değilim şu an. Bilgis-, laptoptan çekiyorum. Boş zamanım olduğu için şu anda boşum. Ondan dolayı çekmeyi, e, gerçekleştirildim. Gerçekleştirdim. Ondan dolayı şimdiden bilginiz olsun. Hemen hesabımın girişini şuradan yapıyorum arkadaşlar. Evet. Girişi gerçekleştirelim. Bilgiler kontrol ediliyor. Edilsin kardeş. Yani hacker maker değiliz. İstediğin kadar et yani. Hadi bakalım. Hesabımıza girişimizi gerçekleştirelim. <clears throat> Eğer arkadaşlar işinize yaradıysa bunu da kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Ya bir de şunu da söylemeyin arkadaşlar. Hani ben bak diyorum ki ister istemez bu kasar arkadaşlar. Bilgisayarınız ne kadar çok iyi olursa olsun kasar. Yine kasar arkadaşlar. Ama şunu altını çizerek söylüyorum. Yorumlar kısmına yazmayın. Ben de çok aşırı kasıyor. Bunu yapmanız için de arkadaşlar ayarlar kısmından ayarlar yapmanız gerekiyor. Hemen şöyle küçültüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Oradaki ayarları değiştiriyorsunuz. Mesela gösterelim. Ayarlar kısmında hazırken. Mesela şöyle göstereyim. Direkt bunları değiştiriyorsunuz, ne bileyim. İşte buralara gelip buraları değiştiriyorsunuz. Yani hepsiyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Ondan dolayı uğraşmanız gerekiyor ayarları şey yapmanız için. Kendi ayarlarınızı kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar ben oyuna girdim şu anda. E, laptopta olduğum için ben de birazcık kasar kasar kasar. Şimdi M Z Erhan kırk üç levelim gördüğünüz gibi. E, adam da böyle bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi ben oyuna çok güzel bir şekilde girdim arkadaşlar. Yoldaşlar. Oyuna yoldaş gelmişti değil mi? Unutmuştum bak onu. Girelim şöyle bir.
Kapat diyelim. Geri çıkalım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar, eğer oyundan mı çıkmak istiyorsunuz? Oyundan da şu şekilde çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen F on bir diyorsunuz. Ee, direkt emülatörü kapatırsınız ya da buradan oyunu kapatırsınız. Eğer direkt oyundan mı kapatıyorsunuz? Direkt şuradan kapatma tuşuna basıp tamam dersiniz. Her şey kapanır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lafı çok fazla uzatmaya hiç gerek yok bence. Ee, bir sonraki videomda görüşmek iste- isterim sizlerle. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşürüz. Bay bay.